üç, üç, iki, bir. Herkese merhaba arkadaşlar. Polis Kaan Çetinkaya'ya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar Aysima ile konuşuyorum. O zaman ee, Aysima ile konuşmak istiyorsanız ses Aysima'da, buyurun. Aysima merhaba diyorlar.
Anne nerede telefon?
Merhaba diyorlar sana.
Telefon nerede? Ha gördüm. Ama ne yap biliyor musun? Şöyle biraz karşıda tut.
Merhaba diyorlar sana. Alo. Sana merhaba diyorlar.
Efendim. Tamam ben de merhaba dedim ya.
Ne yapıyorlar diyor. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun diyorlar sana.
Şaka yapıyorum.
Yap bakalım. Onu ağzına al, aldı diyorlar.
Ee, çünkü arkadaşlar ipi ıslatıyorum. Çünkü ıslatmazsam da e, boncuklar geçmiyor. Tiftikleniyor böyle. Yapışması gerekiyor birbirine. Sen oluyor.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Aysima ile konuşuyorum. Arkadaşlar Aysima ev tanıtacak.
Tamam.
İlk önce bir salonu göstersin bize.
Bir dakika bekleyin arkadaşlar. İki tane e, boncuk dökeyim geliyorum.
Onu ağzına alma Aysima, ne yapıyorsun sen?
Ama e, ipi ıslatmam lazım. Yoksa geçmiyorlar. Ben şöyle tamam.
Annen nereye gitti?
Annem ekmek almaya gitti.
Televizyon. Odanı da göster gösterin diyorlar.
Bu şekilde. O da
Mutfağı da göster diyorlar.
mutfak tamam. Hı.
Oyuncak odanı da göster diyorlar.
Burada. Hangi oda? Ha oyuncak odası.
Oyuncak odası.
Tamam anladım dur.
Arkadaşlar bitti.
Hayır.
Ee, Aysima'ya küfürlü çizgi filmli Prenses Elif videoları yasakladım. Çünkü ee, ona kötü şeyler yasakladım. Prenses Elif, küfürlü şeyler. Ondan sonra neler izleyebilir? Arka Sokaklar, G T A beş, Ramazan Sevincisi, Nihat Hoca. Bunları izleyebilir.
Peki bu yasakları koymanın bir nedeni var mı?
Nasıl yani?
Yani bir nedeni olmalı, sebebi olmalı. Sebebi nedir?
Orada eğlenceli oyunlar var, olmaz.
Eğlenceli oyunlar işte çocuklar için var, ne güzel.
İyi. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma like atın, hoşça kalın.
Aynen.